Merhabalar arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu derste sayfalarımızın adlarını gösterecektik arkadaşlar. Menüyle sayfalarımız arasında bir ilişki kurup sayfalarımızın burada adını gösterecektik. Çünkü menüyle sayfalar işlemlerimiz tamamen bitmişti. Bunu da yapmamız çok kolay bir şekilde yapabiliyoruz bunu. Sadece menüyle sayfalar modelimiz arasında bir ilişki kurmamız gerekiyor. Bunu da ben Schematics diye bir paket kurmuştuk hatırlarsanız. Onu kullanacağız. Login olun arkadaşlar. Login olmazsanız Schematics'e giremezsiniz. Schematics'e giriyorum ben. Şimdi burada menü ile page'in arasında bir ilişki kuracağım. Burada gördüğünüz gibi ok çıkıyor. Ok tuttum. Page'in üzerine atıyorum. Burada metodumuzun name'ini istiyor. Ben buna metodumuzun name'ine page name diyorum. Çünkü name'lerini getireceğiz. Foreign key'imiz ne arkadaşlar? Page ID miydi? Hayır, ID page ID olacak arkadaşlar. Local key'imiz page ID. Page'deki de ID. Bununla ikisini ilişkilendirmek istiyorum. Has many değil, has one birebir bir ilişki kuracağım. Save diyorum. İlişkimiz kuruldu şu anda. Şimdi yapmamız gereken menü blade'imi açıyoruz. Açık zaten bende. Siz de açın. Burada menü diyor. Burada page name diyorum. Buradan bir tane de ok çıkardım. Burada name diyorum sadece. Şimdi bakalım bakalım hata yaptık mı? Gördüğünüz gibi geldi sayfalarımızın adı. Aşağıya da getirtelim. Orada down menü var çünkü. Down menü kısmına da getirdim. Buraya yapıştırdım arkadaşlar. Sadece burada down menüde şunu çağırıyorum. Tamamdır. Buradaki işlemimiz bu kadar. Down menümüz olmadığı için gösteremedik onu. Bir tane down menü ekleyelim. Yani alt menü. Şimdi ben bloğun üzerine ekleyeceğim. Yazılım diye bir kategori oluşturacağız. Menü oluşturacağız. Bloğu seçiyorum burada. Oluşturdum. Menü listesine geldim. Gördüğünüz gibi sayfamızın alt kategori olarak alt menü olarak eklediğimiz sayfamızın adı da geldi. Gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde yaptık Schematics aracılığıyla. Bu paketi zaten bu yüzden kurmuştum. Bu amaçla kullanacağız en çok. Diğer işlemlerimiz için de kullanacağız zaten bu paketi.
Bu ders bu kadar arkadaşlar. Sadece menüyle sayfaların arasındaki ilişki kurup sayfalarımızın adlarını gösterecektim zaten bu derste. Bir sonraki derste artık bloklara giriş yapabiliriz. Blokları bir sonraki derste başlayacağız arkadaşlar. Bu ders bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar.